Aydın ve ilçelerinde akşam saatlerinde aniden çıkan fırtına bazı ev ve iş yerlerinin çatısını uçururken, bazı ağaçların da devrilmesine neden oldu. Fırtına nedeniyle Kuyucak ilçesinin Menderes mevkiinde evinin yakındaki sokak çeşmesinden su doldurmaya giden Fatma Ayaydın'ın üzerine iki metre yüksekliğindeki tuğla duvar yıkıldı. Olayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerince kaldığı duvarın altından çıkarılan talihsiz kadının yaşamını yitirdiği belirlendi. Polis ve savcının incelemesinin ardından Fatma Ayaydın'ın cesedi Nazilli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kanuni Sultan Süleyman tablosu, Fatih Sultan Mehmet'in portresinin yanında yerini aldı. Kula'da rüzgar yarım asırlık çınar ağacını devirdi. Vatandaşların kentsel dönüşüm feryadı. Kuyumcular sokak ortasında birbirine girdi. Vatandaşlar korkuyla izledi. Sın dakika. Kırıkkale İl Özel İdare'nin bahçesinde çıkan yangın söndürüldü. Kartal'da yaşayan vatandaş, yemeklerini martılarla beraber balkonunda yiyor. Balıkesir Marmara ilçesinde sağanak ve fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Ceylan Ertem konserinde Haluk Levent sürpriz, yaralı köpek için seferber oldular. Zeytinburnu'nda sokak ortasında bıçaklı kavga, bir iyi ağır üç yaralı. Fırtına sokakları savaş alanına çevirdi. Babacan emaneti teslim almaya geliyoruz.